Arkadaşlar merhaba. Şimdi fon müziği de çok güzel oldu bu arada. Bizim çocukların oyun müziği. Bugün bu videoda şöyle bir şey yapacağız. Bazı arkadaşlarım soruyorlar bana videolarda. Usta, Kerem Usta, yay yapmak istiyoruz. Yay yapmak için sallarımızı kaç santim kesmemiz gerekiyor? Ne kadar büyüklükte yapmamız gerekiyor? Ne kadar geniş, ne kadar kalın yapmamız gerekiyor diye sorular geliyor. Şimdi bu soruları cevaplayacağız bu videoda. Bu soruların cevaplarını bulacağız. Evet, yay yapım videoları ara ara paylaşıyorum ve bu paylaşımlarda da şimdi tabii bunları sizler artık birleştireceksiniz videoları. Bilgileri birleştirip, çünkü tabii tek parçada bunu yapabilme şansımız çok zor. Niçin çok zor? Çünkü yay yapımı arkadaşlar gerçekten bir organik yay aşağı yukarı bir sene sürüyor. Bu bir sene süre zarfında değişik aşamalardan geçiyor. Değişik zamanlardan geçiyor. İşte bu zamanları da hepsini tek videoda toplayabilmek ya da tek videoda sizlere bu bilgiyi aktarabilmek gerçekten çok zor. Dolayısıyla ne yapacağız? Sizlere ara ara bu şekilde bilgileri paylaşacağız. Sizlerle soru cevap şeklinde yaparak da bunları derleyip hep beraber yay yapmaya doğru çalışacağız diye umut ediyorum. Hadi şimdi bunun için ağacımızı nasıl seçmemiz gerekiyor? Hangi ağacı seçmemiz gerekiyor? Nasıl yapmamız gerekiyor? Bunları ben size aktarayım. Sizler başlayın ve soru cevap şeklinde de sizlerle de bu işi beraberce ilerletelim. Hadi arkadaşlar. Evet, bu iş için yapmamız gereken akça ağacı, bildiğimiz ova akçası, çınar yapraklı ova akçası özenle seçilmiş gerekiyor arkadaşlar. Yani her akça ağaç olmuyor, her ova akçası olmuyor, her yörenin ağacı da olmuyor. Bunu özenle seçmemiz gerekiyor. Şimdi bunun için bize lazım olan 3'e 3, 3 santime 3 santim takoz şeklinde bir parça. Şu şekilde 1 santime bir kalınlık, şu kalınlık, 3 genişlik, 55-60 uzunluk.
30 santim uzunluğunda 3'e 3 takoz parçalar bize gerekecek. Şimdi bunları ne şekilde hazırlayacağız, size bunları öğreteceğim. Arkadaşlar bu ne işe yarayacak? Bu zor bir yöntem, onu söyleyeyim. Ben çok fazlalıkla bunu yapmıyorum. Bununla kasan bükebiliyoruz. Bazı 3 parçalı yaylarda olduğu gibi kasanımızı bükerek yapıyoruz ama çok zor bir yöntem. Çünkü parça kalınlaştıkça mukavemet artıyor. Haliyle mukavemet arttıkça da buralardan kılçık atma ve iç yüzeydeki bozulmalar meydana geliyor. İşte bunun için evet, burada çok ustalaşmak gerekiyor. Son dönem yaptım, bayağı bir denedim. Oluyor, güzel oluyor ama çok da tavsiye etmiyorum. Kasan bükmek için. Kasan başı şu. Ben bunu nasıl çıkartıyorum? 13 senedir bu işi yapıyorum. 13 senedir uyguladığım yöntem bu. Bu şekilde parçalardan, bu şekilde biçtirmiş olduğum akça ağacın parçasından kalas şeklinde biçtirdiğim parçadan üzerine bunu koyuyorum. Şu şekilde biçtirmiş olduğum bir kalas parçası düşünün ya da tahta parçası düşünün. Bunun üzerine bu şekil kasan şablonumu koyup bu şekilde kasanlar çıkartıyorum arkadaşlar. Kasan başı, kasan demeyeyim, kasan başı bu şekilde maksimum verimlilikte ağacımdan kasan başı çıkartıyorum. Evet. 45 derecelik açı, 43 ve 45 derecelik bir açı oluşacak. Şurada 43 şu açımız, yani şurası 43, 45. Şu açıda 135 dereceye tekabül ediyor. Yani dış açı 135. Şuradaki açımız ise 45 dereceyi, yani şöyle düşünün. Şuradaki açı 45 derece. Şurası da 135 derece olarak düşünün. Kasan başımızı oluşturmak için gerekli ağacımız bu. Tabi bundaki şu budakları görmeyin. Mesela şu budağın geldiği yere budak getirmemeye çalışacaksın. Eğer buraya budak herhangi bir yerine gelirse bu sana sıkıntı çıkartacaktır. Evet. Bu kasan başımız. Geldik. Şu 33 santimlik 3'e 3 3 3 33 santimlik kabza ağacımız. Bunu da yine böyle şu şekil kalaslardan takoz çıkarttıracaksınız. Yani şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim. Ben 2,5 yapmışım. Evet. Siz 2,5 yapmayın çünkü daha ustalaşmadınız. Ustalaştığınız zaman 2,5'a düşebilirsiniz ama normalde 3 yapın ki avans payınız olsun arkadaşlar. Evet. 3 Boyu da 33. Bir kabza boyu 33'tür arkadaşlar. Bu şekilde kabzalık parça çıkartın. Bu şekilde kasan başı bükebileceğiniz ama pek tavsiye etmiyorum. Tekrar söylüyorum. Kasan başı bükebileceğiniz pek tavsiye etmiyorum. Ve bu şekilde de sal parçası, yani şu bükeceğimiz, büküm yapacağımız şu sal parçası için şöyle düz. Bunu hemen açıyorum. Evet, bu şekilde baştan 55. Ben normalde bize lazım gelen 50 santim bizim işimizi görüyor. 50. Yani kısa bir yay yapacaksak 45. Uzun bir yay yapacaksak, Osmanlı yayı ya da Hun yayı yapacaksak 55. İdeal 50 arkadaşlar. 50 santimlik tabi neden fazla kesiyoruz? Siz bunu 60 yapın, 55 yapmayın. 60 yapın, avans payınız olsun. Yani şuralarda, başlarda çatlama ya da herhangi bir arıza oluşursa sağdan soldan kesip, sağdan soldan kesip bunu 50 santime indirebilirsiniz arkadaşlar. Yani arıza hata riskinizi en aza indirin. Evet, gelelim. Gelelim. Salımızın şöyle yaptım. Gelelim salımızın eni arkadaşlar ideal 1 santim. Kalınlık, yani en derken kalınlık 1 santim. Geliyoruz. Eni 30 milim. Boyu da 55 santim olarak söyledik. Evet. Keseceğimiz parçamız bu. Bunları ne yapacağız? İşte bunları buharla ya da ısıyla ısıtıp bunu şu şekilde kalıba alıp, işte kalıba alıp Osmanlı yay formumuzu oluşturmuş olacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi onu da hemen yapalım. Beraber uygulayalım. Evet, şimdi sanki yay yapıyormuş gibi bir form oluşturalım. 33 santim kabzamız, sallarımız.
İşte bizim Osmanlı yay şeklimiz bu. Ana şekil bu. Kabaca. Sonra ne yapıyoruz? Daha sonra bunları bu şekilde getirip birleştirmelerini, montajlarını yapıp Osmanlı yayı haline getiriyoruz arkadaşlar. Evet, mesela diyelim ki bu Osmanlı yayımız. Bir tane de Hun yayı gibi düşünelim. Hun yayında sallarımızı bükmeyeceğiz. Bükme yok. Düz sal kullanıyoruz. Düz sal kullanıyoruz. Olayımız bizim kabzada bitiyor. Yani kabzamızda şöyle bir aşağı yukarı kaç derecelik bir açı var burada? Hemen bakalım. Evet, 25 derecelik açı aşağı yukarı ortalama 20, 25, 30 derecelik açıyla biz Hun yayı formumuzu veriyoruz. İlk defa yay yapacak, yay deneyecek olan arkadaşlarıma ben aslında Hun yayını tavsiye ederim arkadaşlar. Yani Osmanlı yayı yapmak çok zor. Çünkü kıvrımları çok fazla. Kıvrımları çok fazla. Evet. Hun formunda da aşağı yukarı yapı bu. Kasan başları daha uzun. Kasan başları daha uzun. Sallarımız düz. Açıyı biz burada şu şekilde kabza da vereceğiz. Yani şu şekil yapıp birleşimi şöyle yapıp şuradan kesip birleşimlerimizi bu şekilde yapıp işte hun formumuzu oluşturmuş oluyoruz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umuyorum videolarım sizlere faydalı oluyordur. Faydalı buluyorsanız gerçekten ben de böyle bir kanal kurdum. Bunu sizlere daha faydalı olabilmek için bir şeyler yapmaya uğraşıyorum. Siz de bu konuda beğenirseniz, paylaşırsanız ve bana yardımcı olursanız ben de çok mutlu olacağım. Tabii ki hiçbir şey tek başına olmuyor. Bu konuda sizlerin de desteğinizi bekliyoruz ve umuyoruz arkadaşlar. Evet, hepinize kolay gelsin. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.